Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes.
Yes, sir.
Ah, ne oldu oğlum? Saklambaca mı girdik? Ha, anam arkadaşlar saklambaca girmişiz. Nereye kaçacağız ki? Yere yatalım, yere yatalım. Sanırım saklanmak için 35 saniyemiz kaldı. Oğlum beni de bekleysen lan, herkes gitti, tek başıma kaldım. En üst kata çıkmam lazım. Beni kesin orada bulamaz. Çok yoruldum, çok yoruldum arkadaşlar. Abo. O ne lan? İmdat! İnsan yakalıyorlar. Gelmesene üstü. Oğlum nerede kaçacağım lan? Anam vallahi yakalayacak. Beni yakalayacak. Ablacığım lütfen beni... Lütfen beni bırak. Beni bırak. Tamam ebelendim. Ebelendim. Tamam. Oğlum nereye götürüyorsun? Abo çatıya götürüyor. Atma beni aşağı atma. Lütfen. Ablacığım ne olur. Bıraktı la beni. Öldürmedi.
Ha, arkadaşlar beni öldürmedi.
Cici Babi, tatlı Babi, sen burada dur tamam mı?
Vay be, demek ki sevenlerimiz çokmuş arkadaşlar. Beni yakaladı ama öldürmedi. Hem de çatıya getirdi.
Oğlum ya çok mutlu oldum şu anda.
Şuna bak, aşağı doğru gitti. Diğerlerini yakalamaya gitti arkadaşlar. Benimle alakası yok ama. Oğlum ya çok mutluyum bak. Aşağıdan bakıyor şimdi, hemen gidip onları yakalamaya gidecek. Yavaş yavaş duvara falan vurma, tamam mı? Anam oğlum duvara vurma, duvara parçalıyorsun. Arkadaşım bir saniye bak, aşağı düşeceksin beni, aşağı düşeceksin. Arkadaşlar ben de şuraya geçeyim de size oyunu anlatayım.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Oğlum insanları öldürme, yavaş ol.
Yine Roblox'un en çılgın ve saçma oyununa girdik arkadaşlar. Bu yakalanmaç oyunu. Burada mesela yakaladıklarınızı öldürebiliyorsunuz. Yumruk atıp da öldürebiliyorsunuz. Onun için hepsinden kaçmaya çalışacağım ve yakalanmadan oyunu bitirmeye çalışacağım.
Babi bak, senin için yakaladım. Atıyorum.
Ana tuttu aşağıya attı. Kızım niye attın aşağıya? Nereye düştü adam? Olsun. Allah rahmet eylesin. İnşallah mekanı cennet olur. Ha, arkadaşlar oyun çok karışık gördüğünüz gibi. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de şimdi size oyun öğreteyim. Mesela C'ye bastığınız zaman gördüğünüz gibi hop yere atıyoruz. Ama E'ye bastığımız zaman... Anam lan oğlum ne? Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ayağa kalkabilirsiniz. Oyun bitti oğlum. Lan yere yatmış lan bunlar. <laughs> Oğlum kalksana ya. Bu sefer tren istasyonunda oynayalım. Herkes arkadaşlar burayı seçsin. Lütfen eller buraya geçsin. Eller buraya geçsin. Kim ebe olacak bakalım bakalım bakalım. Oğlum ben olayım lan. Ne olur ben olsaydım iyiydi. Neyse ben olamadım. Bu sefer sonuna kadar saklanmam lazım arkadaşlar. Teknik bir şey kullanayım çünkü herkesin yanına gidersem yakalanıyoruz. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Burada ne varmış? Oo, bunun içine gitsem bence yakalayabilir mi? Bakayım bir. Evet arkadaşlar gelip burayı yakalayabilir. Hemen şu trenin üstüne mi atlasam? Tamam öyle yapalım. Şöyle zıplayıp E'ye basalım. Allah aşağı düştük. Tamam neyse sorun yok. Arka tarafa doğru gidelim. Oğlum var ya çok gizli bir yere gidiyorum şu anda. Mantıklı yer, mantıklı yer ne olabilir? IQ'mu çalıştır, IQ'mu çalıştır. Şöyle sağa sola bakalım. Evet arkadaşlar trenin en arka kısmına gideceğim. Ondan sonra yere yatacağım. Buradan beri var ya imkansız bulması. Hemen geçelim, 18 saniye geldi. Hop, şöyle aşağı mı düşsem? Tamam buraya düşelim arkadaşlar. Beni burada bulması imkansız. Hem de C'ye basacağım arkadaşlar. Şöyle yere atayım. Aha tamamdır. Süper yere yattım. İçine girebiliyoruz mu? Trenin alt kısmına girebiliyoruz mu arkadaşlar? Yok giremiyoruz. Olsun tamam, burası bence gayet güzel. İnanılmaz saklandım. Beni burada bulması imkansız. Oğlum çok iyi ya. <laughs> Geliyor. Anam ne ara geldi lan? Ah, ah aşağı attı. Ama bir şey diyeceğim. Çok da güzel saklanmıştım. Okul bu sefer herkes okul seçsin. Arkadaşlar okulun her yerini biliyorum. Onun için beni imkansız bulmaları. Aha okul seçildi. Şimdi okulda arkadaşlar müdürün odası var. Müdürün yan tarafında da rehberlik odası var. Rehberlik odasına girersem oraya gelmesi imkansız. Üst kattaydı sanırım. Oğlum neredeydi lan bu oda? Sağa bakayım, sola mı gitsem, nereye gitsem ki? Şuradan sağda olması lazım. Yok sağ tarafta değil, sol tarafta. Ha, oğlum odayı bulmam lazım. Odayı bulmam lazım. Burası mı bakayım bir? Aha burası arkadaşlar. Arkada gizli bir tane yer var. Hemen şuraya saklanacağım.
Burada var ya kesinlikle bulunmaz.
<laughs> Gel lan gel. Aha.
Birisi daha geldi. Gel kanka beraber saklanalım. Yat yat çöm aşağıya. Şimdi kanka burada var ya bizi hiçbir şekilde yakalayamazlar, tamam mı? Sadece yapmamız gereken şey sessiz olmak. Lan beni dinliyor mu? Sadece sessiz olacağız. Bu kadar basit. Ne yapıyorsun oğlum? Çeneni tuttun gibi popişini de tutsana. Yakalayacak adamlar bizi. <laughs> Anam sessiz ol dedim. Yaptığın şeye bak. Her tarafı yıkıyorlar. Ben buradan gitsem ki. Oğlum ne yaptın lan sen? Vallahi midem bulandı ya. Ben daha fazla burada duramıyorum. Gitmem lazım. Kusacağım. Yeter ya. Oğlum nereye saklasam ki? Ne güzel yere saklamıştım. Buradan yakalanmayacaktım. Arkadaşlar şöyle gidelim. Aha oradaymış lan. Spiderman mi?
Oğlum tipine baksana. <laughs> Her tarafı kırıyor.
Aa, adam öldürecek. Hayır yakalama sakın. Anam. Aa, öldürdü. Yazık oldu lan adama. Anam geliyor. Kaçmam lazım. Buradan kaçmam lazım. Ne oldu oğlum? Yerin dibine girdim. Anam. Lan oğlum duvarın içine girdim. Çok güzel oldu da nefes alamıyorum ki. Ben neden böyle oldum? <laughs> Arkadaşlar ayaklarım duvarın altında kaldı.
Oyun bozuldu, ne oldu?
Koşamıyorum. Anam gelecek vallahi buraya gelecek. Şöyle koşayım, böyle koşayım. Tamam. Gittim. Nereye gittim? Şöyle uçabiliyorum en azından arkadaşlar. Şuradan sağ tarafa mı gitsem ki? Yakalanacağım. Vallahi yakalanacağım. 67 saniye kaldı. Burası iyi. Buraya saklanayım arkadaşlar. Şuradan gittiğim zaman ne oluyor? Anam düştü. Ah, ah, anam düştüm lan. Nereye geldim ben? Aa, dışarı çıktım arkadaşlar. Burayı yıkmış demek ki. Tamam. Burada ne varmış bakayım bir. Hemen şu altına girebiliyoruz mu? Giremedik. Şuraya saklanayım. Tamamdır. 56 saniye kaldı. Şu anda var ya iki kişiyi de öldürdü. Bir tek ben kaldım arkadaşlar. Buradan da kaçmam lazım. Durak varmış burada. Durağa gideyim arkadaşlar. Birazcık hızlı gitmem lazım. Oğlum koşuyorum koşuyorum gidemiyorum lan. Yavaş koşuyorum. Aa, koşam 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 şöyle. Tamamdır. Durağa geldim. Oh be. Buradan otobüsler geçiyor mu ki acaba?
Bir tane otobüs geçse de binsem gitsem.
C'ye basayım saklayayım. Ana lan sıkıştım. Ne oluyor oğlum? Oğlum beni kurtarın lan. Ana. Bak ah kafam sıkıştı. Anam oğlum. <laughs> 0 saniye. Oh be sonunda bitti.
Ölüyordum az kala. Kendi kendime ölecektim ya.
<laughs> No, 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 no.
Arkadaşlar sanırım ebe olmak için birazcık para harcadım. Ama bence sorun değil. Şuna bak <laughs> hep baba oyunda var. <laughs> Arkadaşlar herhalde ben çıkarım değil mi? Başka biri çıkacak değil ya. Hadi oğlum. Yeah. Aa, ellerim var. Bu şekilde mi bulacağız lan? Yumruk da atabiliyorum. <laughs> Çok iyiymiş. Ve şimdi başlıyoruz. Bakalım kimler... Aa, bu kaçmamış. Sen niye kaçmadın lan? Şunu yakalayayım arkadaşlar. Bir saniye hem de deneme olmuş olur. Şu anda elimde tutuyorum. Bıraktığım andan itibaren herhalde aşağı gidecek. Şöyle yukarı doğru çıkartayım da onu kenara bırakayım. Yazık lan, bu oyunu bilmiyor herhalde. Şöyle gelelim arkadaşlar. Tamam, şuraya doğru bıraksam ne olur? <laughs> Oğlum yukarı çık. Anam düşecek düşecek. Bir saniye saçı da tutuyorum. Ah şuraya bırakayım seni. Öldürdüm. Parçaladım lan. Aa burada birisi daha varmış. Sen nereye kaçıyorsun acaba? Gel buraya. Yumruk yumruk vuralım, yumruk vuralım. Aha kaç kişi var burada? Yakalayalım yakalayalım. Şurada aldım. Arkadaşlar onu da parçaladım. Gelin buraya. Kaçmayın kaçmayın. Nereye kaçıyorsunuz? Birisi aşağı indi arkadaşlar. Oraya doğru inemiyor herhalde. Oğlum dursana. Kırıl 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 kırıl. Duvara da kıralım. Şöyle bakalım kaçtı ya. Elimden kaçtı. Çatıya mı çıktınız siz? Küçükler. Gelin bakalım nereye gittiniz? Şöyle kıralım arkadaşlar. Tamam burada değilmiş. Şuradan kıralım bakayım bir. Burada da değilmiş. Tamam her taraftan pencere açıyorum şu anda. Şöyle girelim. Havalandırmalar olur. Güzel olur arkadaşlar. Abi kimseyi yakalayamıyorum ya. Neredeler ki bu? İçerim doğru mu gitsem ki? Aha gördüm gördüm. Birisini gördüm. Oğlum ya uzak tarafa koymuşlar. Tamam şöyle şurayı kıralım. Hemen şurada olması lazım arkadaşlar. Oğlum neredesiniz ya? Vallahi yakalamam lazım sizi.
Aha gördüm. Birisini gördüm arkadaşlar.
Parçala. Yakaladım seni. Gel buraya. Yukarı çıkartacağım lan, seni öldürmeyeceğim. Söz veriyorum sana. Hop şöyle yakalayalım. Hanımefendiyi hemen şöyle yukarı doğru çıkartalım. Kapımız neredeymiş? Şöyle hop. Herkes burada dursun, tamam mı? Çıkarttığım insanların hepsi burada durursa hiç kimseyi öldürmeyeceğim. Şöyle bırakalım yavaşça. Bak şimdi seni öldürmeden buraya bırakıyorum, kaçma, tamam mı? Öldü la. Oğlum ben bırakırken niye öldürüyorum insanları? Elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın. Neredesiniz oğlum siz? Şöyle E'ye basalım arkadaşlar. Neredeymişler? Şurada herhalde. Tamam buldum buldum buldum. Nereye gittiniz oğlum? Aralara falan mı saklandınız? 28 saniye kaldı. Aha birisini gördüm. Birisini gördüm ama çıkamıyorum arkadaşlar. Sağ taraftan kaçtı ya. Allah'ım ya Rabbim, ben nasıl yakalayacağım onları? Şöyle şu tarafa doğru gitmiş olması lazım arkadaşlar. Şu çöpe kırayım. Tamam çöpte de değilmiş. Oğlum çok az kaldı. 17 saniye. Aha birisini gördüm. Aa almam lazım. Onu almam lazım kendini. Ana kendini attı lan korkudan. <laughs> Arkadaşlar bir kişi daha kaldı. 10 saniye var. 10 saniye içinde bulabilir miyim? Çok sanmıyorum ama şöyle bir bakacağım. Tamam. Hiçbir yerde yok. Tamam lan tamam, sen kazandın. Çık artık. 3 saniye kaldı. Ne desin oğlum? Nerede olduğunu söyle bari. Yıkayayım. Her tarafı yıkayayım ya. Binayı da yıkamadım arkadaşlar. Tüh be. Neyse bir kişi kaldı. 2 kişi öldürmüşüz. Olsun, güzeldi bence. Yavaş yavaş oyuna ısınmaya başladım. Şimdi çok iyi kaçacağım ve bir sonrakinde ebe olursam hepsini yakalayacağım. Aa, burada kutular varmış. Hiç söylemiyorsunuz. Oğlum bu kutular nasıl açılıyor? Bakayım 1000 dolar diyor arkadaşlar. İyi tamam, buradan açabiliyoruz herhalde. Bu kutu ne kadarmış? Gold diyor arkadaşlar. Bunda da farklı farklı karakterler var. 2500 dolar diyor. Bende 4700 dolar var. Şuna bakalım arkadaşlar. Bunda da yine 4000 5000 dolar diyor. Tamam, bunu alamayız arkadaşlar. Şuradan satın alsam ne olur arkadaşlar? Oo ucuzmuş lan. Tamam şuradan 10.000 tane alayım. <laughs> Oo arkadaşlar 10.000 tane alıyorum. 79 Robux hemen şöyle verelim. Okey diyelim. Tamamdır. Süper oldu. Şu anda bakayım bir. Oo bayağı geldi arkadaşlar. Buna kadarmış? 12.500 diyor. Gerek yok. Şu Ruby'den açayım ya bir tane 5000'likten. Gelsin bakalım ne gelecek ne gelecek. Güzel bir şey gelsin oğlum. Hop geliyor. Karakter mi? Aa karakter geldi. Ha, oğlum ya. Bir sonraki ebe olduğumda bunu kullanayım ben. Hadi oğlum hadi oğlum. Ebe olayım ebe olayım. Yeni karakterlerim var benim. Yine ebe oldum. Oo süper oldu. Yok artık. Ellerime bak. Oğlum ellerim falan çok güzel oldu da ama tipimi göremiyorum arkadaşlar. Şöyle sağa sola bakayım. Yok tipimi göremiyorum da ellerim efsane oldu. Şu anda oyunu da iyice öğrendiğimize göre bütün herkesi yakalayacağım diye düşünüyorum arkadaşlar. Başlayalım. Evet gelin benim tatlı ellerime. Arkadaşlar şu anda ellerim bayağı bir alevli. Onun için hızlı bir şekilde yakalayıp hepsini bulmam lazım. Şöyle gözükenler kimler var? Şurada birisini gördüm sanırım. Şöyle gidelim gidelim. Aşağıya mı saklandı? Aha buradalar buradalar arkadaşlar. Şöyle bir yumruğu atalım. Hoppa birisini aldım arkadaşlar. Mükemmel oldu. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım. Bakalım nerelerde nerelerdeler. Şöyle saklananları görmem lazım. Oğlum ya nereye kaçtınız? <laughs> Oğlum iki kişi de buradaymış. Gel bakalım, yapıştır yapıştır yapıştır. İkisini de öldürdüm arkadaşlar. Kaç kişi kaldı ki? Herhalde 3 kişi falan kaldı. Ben bu oyunda gittikçe pro oldum ya arkadaşlar. Şöyle geçelim. E'ye basacağım birazdan. Hepsine bakayım bir neredeler. Şöyle aralara bakayım. Sağda solda kimse var mı? Hello neredesiniz? Nereye saklandınız? Bulacağım oğlum hepinizi. Boşta yere kaçmayın. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Etraflara bakalım. Abi nereye gittiler ki? Şu aralara derelere girmişlerdir. Büyük ihtimal evlerin içine de girmiş olabilirler. Hatta şuraya bir bakalım. Merdivenin boşluğuna. Yok, merdivenin boşluğunda da yoklar. Neredesiniz lan oğlum, çıkın sana. Zaten iki kişi kaldınız. <laughs> Kesin var ya bunlar kalenin içine girdi arkadaşlar. Şöyle kalenin içine girelim. Buralarda mısınız bakayım bir. Hop, şunları bir kırayım arkadaşlar. Yıkamadım ki. Ah şöyle vuralım iyicene. Tamam paramparça oldu. Mükemmel oldu. Şurayı da kırayım arkadaşlar. Neredesiniz oğlum ya? Bulamıyorum lan adamları. Tamam arkadaşlar bu sefer E'ye basıp bulmam lazım bunları. Hepsi görüş alanıma girdi.
Hemen E'ye basıyorum. Ne derler? Aha buradalar. Burada iki kişi var. Üç kişiymiş. Tamam, buradaki iki kişiyi yakalarsam arkadaşlar sorun kalmayacak. Gel buraya, kaçma. Baba abi seni yakalar. Ebeledim oğlum, ebeledim. Kaçma kaçma kaçma. Yakaladım. Oha, onu öldürdüm arkadaşlar. Süper. Kaldı iki kişi. Öbürleri nereye gitti ki? Tamam, şuraları da parçalayayım. Şurada bir kişi daha var arkadaşlar. Oğlum yerin dibine girdim. Dur bir saniye, çıkmam lazım. Oh bir nefes alayım şöyle. Hop şöyle çıkalım arkadaşlar. Bakalım bakalım bu çılgınlar neredeymiş. Burada birisi var. Hop yakaladım. Yakaladım. Yakalayamadım. Yakaladım. Abi aldım aldım. Vallahi aldım. Arkadaşlar bunu şimdi 10.000 metreden aşağı bırakacağım. Şöyle kardeşim hakkını helal et. Görüşürüz. <laughs> Gidiyor. Oğlum ya çok çılgın oldu. Arkadaşlar kaç kişi kaldı? 96 saniye var ve bir kişi kaldı sanırım. Arkadaşım tek başına kaldım. Boştan yere saklanmaya çalışma. Allah bilir nereye gitti. Kesin var ya saçma bir yere gitmiştir. Eğilmiştir, orada duruyordur arkadaşlar. Şöyle bakalım bir sağa sola. Buralarda var mı? Yok, hiçbir yerde yok arkadaşlar. Şuraları parçalasam mı ki? Yok, elim acıdı. Yeter artık ya. Parçalamak da istemiyorum. Şöyle etrafı bir gezelim. Abi kimseyi göremiyorum ya. Kimseyi göremiyorum. Nereye kaçtı ki bunlar? Özel gücümüzün dolmasına çok az kaldı. Şöyle ağacın içine falan mı girdiniz lan yoksa? Şu ağaca bir yapıştırayım arkadaşlar. Hoppa, ağacın içine de girmemişler. Tamam, şöyle E'ye basayım arkadaşlar. Şuraya doğru çıkayım. E'ye bastığım zaman aha gördüm gördüm karşıda. <laughs> Oo, oğlum buraya gitmiş saklanmış. 60 saniye kaldı ama tek kişi kaldı arkadaşlar. Onu da büyük ihtimalle yakalarım. Şöyle araya bakayım bir. <laughs> Oğlum oradasın. Ne yapıyorsun lan sen burada? Tek başına. Bak yatmış oraya bekliyor. Oğlum yaptığın çok ayıp lan. Sabahtan beri seni arıyorum. Gel buraya gel gel. Vallahi yıkacağım seni, hiç kusura bakma. Şuradan da alayım. Hop alalım arkadaşlar. Alamadım. Dur bir saniye, vurmam lazım. Şöyle yapıştıralım. Oha patlattım vallahi. Oha! Arkadaşlar 7 tane kill aldım ve hepsini öldürdüm. Ya ben bu saklambaç oyunlarında çok proyum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini yakaladım. Siz de onun için ne yapıyorsunuz? Videoyu like atmayı unutmayın. Bak bu videoya en az 50.000 tane like atarsanız hemen bir sonraki videoda yine saklambaç oyunu çekeceğim, tamam mı? Size söz veriyorum. Onun için sağdan soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.